Kısırlık son yıllarda sıkça karşımıza çıkan sorunlardan birisi. Çocuk isteyen çiftler korunmayı bıraktıktan sonra gebe kalamadıkları takdirde bir hekime başvurmaları gerekiyor. Kısırlık diyebilmemiz için korunmama süresi çiftin sosyal durumuna göre, fiziksel durumlarına, sebeplere göre tabii altı ay ile iki yıl arasında bir süre içerisinde gebelik oluşmadıysa biz de bunu kısırlık olarak isimlendirebiliyoruz. Kısırlık sebepleri tabii ki çiftlerden her ikisine de ait olabilir. Erkeğe ait olan kısırlık sebebini tespit etmek çok daha kolaydır. Bir spermiyogram incelemesi erkekte bir kısırlık sebebi var mı yok muyu tespit edebilmemiz için yeterli olabiliyor. Eğer erkekte bir sorun varsa üroloji muayenesi ve üroloji tedavisini yönlendiriyoruz. Eğer onda sorun yoksa biz kadındaki incelemelerimiz ve tedavilerimize geçiyoruz. Kadınlarda kısırlık problemi çok farklı sebeplerden kaynaklanabilmektedir. Bu, bu nedenle de bu her bir sebebi araştırmak, incelemek, tetkiklerini tamamlama süreci de biraz daha uzun zaman almaktadır. Hormonal incelemeler yapılması gerekir. Tabii ki jinekolojik muayene, ultrason incelemeleri gerektiğinde bazen H S G dediğimiz tüplerin açık olup olmadığını incelemek gerekebilir. Bazen laparoskopi dediğimiz kapalı ameliyatla tanısal bir operasyona ihtiyaç duyabilmekteyiz. Bunların hepsi nedenlerini araştırmak için yaptığımız incelemelerdir. Hangi nedenlerle kadınlarda kısırlık olabilir? En basitinden yoğun vajinal enfeksiyonlar dahi gebelik oluşmasını geciktirebilir. Çok basit tedavilerle bu sorunları halletmek tabii ki mümkün. Kadınlarda hormonal sebeplerle hamile kalamama durumuna sıkça rastlıyoruz. Bu da hangi hormonda problem varsa onun tedavisi üzerinde yoğunlaşmayı gerektirir. Dolayısıyla tabii bu hastalarımız adet düzensizliği de görüyoruz. Adetler düzene girdikten sonra hastalarımız doğal yolla hamile kalabilmektedir. Kısırlık sebebi olan diğer hastalıklara gelecek olursak endometriozis dediğimiz bir hastalık kadınlarda sıkça kısırlığa sebep olabiliyor. Rahim içi bezlerin rahim dışı alanlarda yerleşmiş olması bu hastalıkta gördüğümüz bir durum. Adenomiyozis de bazen tabii kısırlık sebebi olabiliyor.
Rahim ağzı darlıkları bazen geçirilmiş ameliyatlara bağlı, geçirilmiş travmatik işte kürtajlara bağlı kısırlık sebebi olabiliyor. Rahim içi bezlerde yapışıklıklar kısırlık sebebi olabiliyor. Rahim içi bezlerde polip varlığı veya rahim içi bezlere yakın yerleşmiş miyomların varlığı da kısırlık sebebi olabiliyor. Dolayısıyla kısırlık sebebi ortaya konduğunda tedavisini o yönde yapmayı tercih ediyoruz. Kadınlarda kısırlık sebebi çok farklı sebeplerden kaynaklandığını söylemiştik. Dolayısıyla tedavisi de çok farklıdır. Sebebe yönelik tedaviyle öncelikle hastalarımızı tedavi etmekteyiz. Bunları tamamladıktan sonra gerek görülürse tabii ki yumurta geliştirici ilaç tedavileri, aşılama ve hatta tüp bebek gereksinime de ihtiyaç duyabilmekteyiz.